Ve misafirlerim, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Erzurum ilindir, Pasinler ilçen, öz Türkçe konuşur dilin Reyhani. Alvarlı Efe'den almıştır eli, dervişi andırır halin Reyhani. Erzurumlu gelin aklına düştü, ah vah ile ömrün gelip de geçti, güzellerden sarıca kızı seçti, Hakka doğru gider yolun Reyhani. Umut dağı başın daima duman, aşkla yandığına vardığın zaman, cahillerden ettin aman el aman, arayıp da şimdi bulun Reyhani. Terk edip de gittin doğduğun şehri, bal diyerek içtin avuyu zehri. Derdine şahittir Karasu Nehri, aktı gözlerinden selin Reyhani. Gül Havva'yım bizde izin çok derin, özlüyoruz seni var mı haberin? Bakıyorum asla dolmuyor yerin, yüreklere değer yelin Reyhani, yüreklere değer yelin Reyhani.